Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi entiqni bil huda ve elhimni takva. Ramazan ayında Bakara suresinin oruçla ilgili ve dua ile ilgili olan ayetlerinin tefsirini beraber okuyorduk. Bakara suresinin 185. ayetinde oruçla ilgili ve bu Allah'ın misafirliğiyle ilgili ve bunun özellikleri ve bu iki şartlar nedir misafirliğe gittiğimizde neler riayet etmemiz gerekiyor? Geçen dersimizde işaret ettik. Bu ayet bugünkü dersimizde ayet 186 ki dua ile ilgilidir. Bundan ibarettir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ sa'aleke ibâdî anni fe inni qarib. Ucibu da'veted dâi izâ da'an felyestecîbû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn. Peygamber Efendimiz o kullar ondan soruyor, o bazıları soruyor ki biz nasıl Allah'ı çağıralım? Allah'ı nasıl yani dua edelim bir manada? Allah buyurur ki sen onlara de, Peygamber Efendimiz'e buyurur ki sen onlara de ki ben yakınım ve o dua eden, yalvaran, yakaranın o zaman ki beni çağırıyor onun sesini duyuyorum ve ona icabet ediyorum. Beni davet edin, beni çağırın ve benim davetimi kabul edin ve iman getirin ta kemala eresiniz, hidayet olasınız, rüşt ve kemala eresiniz. Bu ayetin açıklamasında ve tefsirinde bunu söyleyebiliriz. Peygamber Efendimizin zamanında bazıları sordular ki biz Allah'ı nasıl çağıralım? Allah'a nasıl dua edelim? Acaba Allah bize yakın mı? Allah bizden uzak mı? Yavaş mı çağıralım? Sesli mi çağıralım? Ayet nazil oldu bu ayet ve yani bu manaya ki bu ayet bunu diyor ki yani Allah'tan başka başka kapıya gitmeyin. Allah'ın kapısına gelin ve Allah size yakındır. Kaf suresinde biz baktığımızda orada bir başka bir ayet görüyoruz ki bu ayet ile hemen hemen birbirini açıklıyor. Ve ayet budur. Nehne akrabu ileyhi min hablil verid. Ben onlara boyunlarının şah damarından daha yakınım. Yani bu bunu gösteriyor ki biz dua ettiğimiz zaman bağırmamıza gerek yok.
Aparloyla davet etmiyoruz. Aparloyla çığırmamıza gerek yok. Tabii ki insanlar çok olduğu zaman bazen bunu kullanıyoruz. Ama bu manayadır ki sen kalbinde de Allah'ı istersen, Allah'ı çağırırsın, Allah'tan istersin, Allah icabet eder. Allah boyun damarından sana daha yakındır. Değerli kardeşlerim, bu ayette, yani Bakara suresinin 186. ayetinde Allah 7 kere kendi zat-ı mütehherine, pakına ne yapıyor? İşaret ediyor. Ve en yakın olduğunu söylüyor insanlara. Ki eğer insanlar beni çağırırsa o şekilde ben onların feryadına gelirim ve onların icabet ederim dualarını. Biz bu ayetin o mesajlarına geçmeden önce bir şeye işaret etmek istiyorum ki dua ile ilgili biz bazı o hadis kaynak kitaplarımızda, özellikle Kütüb-i Erbe'e dediğimiz, yani Usul-i Kafi ki Şeyh-i Kuleyni'ninkidir, orada çok güzel hadis rivayet olunmuş ki duanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ve bu iki dua ettiğin zaman Allah'a yalvaracaksın, Allah'a ısrar edeceksin, hacetlerini Allah'a söyleyeceksin dua ettiği zaman. Mahsus bir zamanlarda dua edeceksin ve ağlayarak, tezerruyla, yani böyle huşuyla, ağlayarak, yalvararak Allah'tan ne yapacaksın? Dua edeceksin ve dua isteyeceksin icabet olmasını. Kur'an'ın bu konuda bizlere bazı tavsiyeleri var. Bazı şeyler söylemiş ki dua nasıl olması gerekiyor? Duanın özelliği nedir? Hangi şartlarda dua etmemiz gerekiyor? Ben birkaç ayeden istifade ederek bu duanın nasıl olduğunu mahzerlerinize sunmak istiyorum. Birincisi, dua halis olması gerekiyor. Hulusi niyetiyle. Yani karışacak bir şey olmayacak. Başka bir şeyi karıştırmayacaksın. Halis kalbinden dua edeceksin. Fed'u lillah muhlisine lehu'd-din. Muhlis olarak, yani tam ihlasıyla, tam halis bir şekilde Allah'ı dua etmek gerekiyor. İkincisi, korkuyla ve umitle beraber olması gerekiyor duanın. Ved'uhu havfen ve tem'a.
Yani sen hem korku olacak hem de ümidin olacak dua ettiğin zaman. Üçüncüsü aşkıyla ve korkuyla beraber olması gerekiyor. Ayet buyurur yed'ûnena ragıben ve rahiba. Yani hem korku var hem aşk var işin içinde. Dördüncü özellik ki biz dua ettiğimizde riayet etmemiz gerekiyor. Buyurur ki hem tezerru olacak, yani yalvarmak ve yakarmak ve hem de saklı ve gizli olacak. Ud'u rabbekum tazarruen ve hafiyeten. Yani hem o yalvarmak, tam böyle insan Allah karşısında bir zelil bir kul olarak, yani güçsüz ve zelil bir kul olarak Allah'tan isteyecek ve aynı zamanda da o Allah'tan istediği zaman gizli bir zaman olacak ve gece yarısı olacak veya kimsenin gözünün önünde olmayacak. Beşinci özellik, o şart ki dua için Kur'an ayetlerinden istifade ediyoruz. Yine de aynı o diğer ayet gibi çağırarak nida edeceğiz Allah'ı. Allah'ı sesleyeceğiz ve aynı zamanda yine de gizli ve saklı bir şekilde. اِذْ نَادَى رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا. Allah'ı gizli ve saklı bir şekilde çağıracağız. Değerli kardeşlerim, hala bu özellikleri biz dua için söyledik. Şimdi acaba bu dua illaki isticabet olacak mı? Yani Allah bunu icabet edecek mi? Yoksa bazen olmuyor. Bakın burada bir şeyi söylememiz gerekiyor. Yani insan bazen duası kabul olmuyor, icabete ermiyor. Ama bakmamız gerekiyor, sebebi nedir? Çünkü Allah buyurur ki ve yestecibul lezine amenu ve amilus salihat. Yani Allah onların dualarını icabet eder ki iman getiripler ve salih emel yerine getiriyorlar. Eğer bizim böyle bir şeyimiz yoksa, böyle bir özelliğimiz yoksa, böyle bir emelimiz, imanımız yoksa duamızın icabet olmasını beklemeyelim. Başka bir meseleyi ki bununla ilgili söylememiz gerekiyor. Bazen bizim duamızın kabul olması bizim maslahatımıza değil. Bunun önemlidir. Yani bunun farkında olmamız gerekiyor. Allah eğer bizim duamız bizim maslahatımıza ve hayrımıza değilse onu Allah bizim şerrimiz olarak kabul etmiyor. Ve onun karşılığında öteki dünyada bize hayır veriyor, sevap veriyor. Bunu bu şekilde Değerlendirelim ki Allah'ın kabul etmemesi ve icabet etmemesini biz bir başka yorumlamayalım. Kötü bir şeyi yorumlamayalım ki bunu bir güzel şekilde Allah maslahatı olmamış diye bize vermemiş. Ve biz bu şekilde inanalım ki inşallah sevabımız kaç kat olsun. İnşallah devamını diğer dersimizde inşallah beraber hizmetinizde olacağız. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.